Evet arkadaşlar, gerçekten şu an çok moralim bozuk. Sebebini attığım topluluğu görenler bilir. Arkadaşlar şimdi size olayı başta anlatacağım. Öncelikle ama olayın sonucuna geleyim. Bakın şimdi arkadaşlar. Ana hesabım DeXaBeat olan. Bakın ne oldu. <laughs> Komik. Çok komik. <laughs> Üçüncü parti yazalım arkadaşlar. Yani buradan kastı hile abi. Bu oyun erişim askıya alındı. Daha fazla bilgi falan diyor abi. İşte üçüncü parti yazalım. Şimdi arkadaşlar bu niye oluyor abi? Zaten biliyorsunuzdur. Hani hile açanlar arkadaşlar bu uyarıyı alır. Şu an hesabım sınırsız ban yedi. Hesap neredeyse 3000 liralık. Hesabı 3000 liraya yatırmıştım. Bilenler bilir. Hesap şu an banlı, daha asla girilmeyecek. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi donanım banı yemiştim. Donanım banı 3 ay sürüyordu. Dedim ki ben de arkadaşlar bari bir format atayım, hani belki düzelir, hani bir şey olur. Arkadaşlar format attım. Hatta şu an bilgisayar sıfır yani, şöyle göstereyim size bakın. İnanmayanlar olur arkadaşlar. Attım formatı. Ve her şey sıfırlandı abi. Tek valorant yükledim arkadaşlar. İşte bir de Discord falan yükledim. Bir de çekme şeyi yükledim. Gittim arkadaşlar, sonra formattan sonra oyuna girdim. Hala donanım banı yazıyordu. Bana açılmamıştı. Dedim ki işte belki IP ban yemişimdir. Hani IP değiştirirsem, telefonu bağlarsam bilgisayara oyuna girerim belki dedim arkadaşlar. IP değişince, telefonu bağlayınca oyuna girdim. Gittim işte Spike hücum attım. Normal poligon attım. Dedim ki işte bayağı mutlu oldum hatta. Dedim işte IP ban yemişim, donanım banı yememişim işte artık IP değişip oyun oynarım işte, telefon bağlarım oyun oynarım falan demiştim. Sonra arkadaşlar bir anda oyundayken, Valorant'ta poligondayken hesabım ban yedi. Ekrana bildiğiniz arkadaşlar ban uyarısı çıktı böyle. İşte banlandığınız tarzı bir şey çıktı arkadaşlar. Ve hesabım banlandı. Hesabım ban sebebi arkadaşlar yani hile. Bilgisayara format attım. Bilgisayar şu an sıfır arkadaşlar. Ona rağmen işte sıfırken bile hile uyarısı alıyorsa hani bu Vanguard'ın bir mantığı yok abi. Yani şu an arkadaşlar bu bilgisayarda ne hilesi olabilir yani. Şu an formatlı bilgisayar arkadaşlar. Bakın bilgisayarda hiçbir şey yok. Bakın. Göstereyim şöyle arkadaşlar. Hiçbir şey yok bilgisayarda. Riot Games, Program Files falan arkadaşlar. Hiçbir şey yok şu an. Ama hile uyarısından ban yedim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ban sebebi büyük ihtimalle donanım banı olan hesapta oyuna girmek. Ama arkadaşlar madem donanım banı var, hani ya nasıl IP değişince oyuna girebilirim anlamadım bunu. Hani Riot'un bir açığı galiba, bilmiyorum, anlamadım. Hani bilerek yaptığım şeydir arkadaşlar. Artı ona geçtim. Hani madem donanım banı var, hani oyuna girdim arkadaşlar. Hani hesap niye hileden ban yiyor onu anlamadım yani. Çok garip bir şey bu. Yani şu an bildiğiniz arkadaşlar hile yüzünden ban yedim. Hileymişim. Çok garip. Artı onu geçtim arkadaşlar. Riot hiçbir şekilde ilgilenmiyor. Donanım ban hakkında o kadar ticket attım arkadaşlar. Her seferinde bakın adamlara diyorum ki işte hangi hesap banlı bilmiyorum, sebep bilmiyorum diyorum arkadaşlar. Adamlar her seferinde bu teksti atıyor bakın her seferinde. Diyor ki 3 ay sürecektir falan diyor arkadaşlar. Bana ban 152 açıklıyor. Benim yazdığım şey burada arkadaşlar başka bir şey. Adamların yazdığı şey bambaşka bir şey. Tek bu ticket değil artı. Şunu gösteriyor arkadaşlar. Bir ton ticket attım. Bakın. Göstereyim şöyle. Yine aynı şey arkadaşlar. Bakın. Aynı text. <laughs> Son olarak da sınırsız ban yiyince böyle bir ticket attım. Artık dönerler mi, ne yaparlar bilmiyorum. Ticket böyle. Yani çok garip ya. Şu an 3000 lira yatırdığım hesap. Emek hesabım ban yedi. Asla giremeyeceğim. Çok acı bir şey. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok moralim bozuk. Bayağı moralim bozuk. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Video böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.